Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Minecraft server tanıtım yapıyorum. Yanımda hiç kimse yok, tek başıma yaptıracağım. Hemen başlayalım. İşte hemen spawn tanıtalım. Spawn tanıtalım. Spawn tanıtalım hemen. İşte şurada parkur var. Bilgi, iksir, örs ve büyü var. Server ettiğinizde böyle bir spam var. İşte anladı böyle arkanızda market. İşte parkur var. İşte böyle bir yer karşınıza geliyor. Burası VIP madeni. Buradan lapise ya da şuradan da ileri işte burada top öldürme, top ölme var. İşte Ender bahçesi, işte bunlar meslek seçiyorsunuz. Redstone var, direkt var, kapısı. Bir de şey var arkadaşlar bunlar. İşte bunlar var. Sırf o level'ı almak için gittim. Elmas set yapabilirsiniz. Ben şu an elmas setim. İşte burasında böyle. İşte burada mesela bir tane kazdınız mı? Hemen böyle sat yapıyor, yap satıyorsunuz. İşte burası böyle şey veriyor. Buna satladığınızda işte 20 or lapis kasma veriyor. İşte lapis, redstone burada kaldım orada. İşte server tanıtımı bu kadar. Öteki bir server tanıtımlarında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.